F N S S'nin geliştirdiği Gölge Süvari, zorlu koşullara uygun, yüksek hareket kabiliyeti ve etkili vuruş gücü ile farklı görevler için hazır. F N S S, ağır sınıf insansız kara araçlarının günümüz ve geleceğin muharebe alanında kullanımına yönelik çalışmalarına iki yıl önce tanıtımını yaptığı Gölge Süvari ile devam ediyor. Gölge Süvari, İDEF iki bin yirmi bir'de otonom kabiliyetlerine ilave olarak silahlı ağır sınıf insansız kara aracı konseptiyle de sergilenmekte. F N S S yakın gelecekteki operasyonel konseptlere en uygun otonom gereksinimler doğrultusunda tasarladığı ağır sınıf insansız kara aracı prototipini robotik ve otonom sistemler alanında güncel teknolojileri yakından takip ederek öz kaynakları ile geliştiriyor. Prototip araç, F N S S'nin ağır sınıf insansız kara aracı tasarım konseptini otonom ve uzaktan komuta kabiliyetiyle birlikte sergileyerek hem insansızlaştırma yeteneklerini hem de tümüyle insansız kara aracını hem de operasyonel konseptlere katkı sağlayacak otonom kabiliyetleri bir arada sunuyor. Kullanıcı güvenliğinin ön planda tutulduğu Gölge Süvari ile yapay zeka destekli otonom kiti, karar destek sistemleri, sensör setleri, konumsal ve durumsal farkındalık sistemleri sayesinde kullanıcının bilişsel yükü hafifletilirken tehditler en aza indirilerek riskli görevlerde kullanıcıya avantaj sağlayacak bir konsept hedefleniyor. Meskun mahal kamuflajı ile ayırt edici nitelikte olan araç, donanım ve yazılım katmanlarında teknolojik gelişmelerin hızla uyarlanabilmesini teminen açık mimaride tasarlanmıştır. Uzaktan komuta edilebilir ve otonom hareket kabiliyetine sahip aracın göreve uygun faydalı yüklerle kullanılması hedefleniyor. Üst seviyede insan-makine etkileşimine sahip aracın keşif, lojistik, ikmal, istihkam görevlerine, devriye, takip, üsse geri dönüş gibi otonom yeteneklerle destek sağlayarak sahadaki dost unsurların görev ve harekat kabiliyetinin arttırılması hedefleniyor. İDEF iki bin yirmi bir fuarı kapsamında sergilenen Gölge Süvari, F N S S tarafından geliştirilen otonomi kiti ile donatılmıştır. Gölge Süvari otonomi kitinin geliştirilmesi amacıyla bir otonomi yazılım geliştirme simülatörü kurulmuştur. Gölge Süvari'nin yeni konfigürasyonunun ateş gücü ise yine F N S S tarafından projeye özgü olarak tasarlanan yirmi beş milimetre otomatik topa sahip yeni nesil uzaktan komutalı kule ile sağlanmakta. Teknolojik altyapısı ve tasarımsal özellikleri ile ülkemizin ilk ağır sınıf insansız kara aracı olan Gölge Süvari ile F N S S, silahlı kuvvetlerimize ihtiyacı halinde bu kategoride bir aracı envanterinde bulunduran sayılı ordular arasına girme olanağı sunmakta. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.